İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda yedi Temmuz, sekiz Temmuz ve dokuz Temmuz maçlarına değineceğiz. Uzun bir program olabilir birazcık da ama sebebi de var. Hafiften böyle bir tatil yapalım istiyoruz. Tatilde son turlarımız artık ligler de başlamak üzere çünkü. Hatta on beş Temmuz gibi Bundesliga iki başlayacak. Bu arada Özgeler de burada. Özgeciğim hoş geldin diyelim o zaman.
Hoş bulduk abicim.
Ne yapacağız? Sen de katılacaksın herhalde.
Evet, gerekli yerlerde katılacağım. <laughs> Evet.
Gerekli müdahaleleri yapacağım diyorsun. Tatlı aslında maçlar güzel. Şampiyonlar Ligi önelemeleri var. Bir yandan Konferans Ligi, UEFA Avrupa Ligi, bunların hepsinin önelemeleri var ama iddaa risk yönetimi böyle aslında bizim isteyeceğimiz tahminlerini rahat yapacağımız maçlarda oranlar açmadığı için özellikle onları da program çekmek istemedik açıkçası. Ne yapacağız biz de? Standardımızı bozmayacağız. Yine Norveç, İsveç, Finlandiya bunlardan bahsedeceğiz. Finlandiya'yı da tabii Özge alacak değil mi?
Evet abicim.
O zaman Özge ufak ufak başlayalım. Nelerimiz vardı? Bir yedi Temmuz'da Norveç Ligimiz var değil mi? Norveç birinci Lig maçları vardı. Onlara birazcık değinelim, olur mu?
Tabii ki de abicim, nasıl istersen.
Hadi bakalım o zaman Norveç diyeceğiz. Tabii beğenileri söyleyelim. Beğenileri unutmayın dostlar. Beğeniler gerçekten çok önemli bizler için. Niye önemli derseniz biz orada bir sürü beğeniyi görünce of ne güzel beğenilerimiz var demiyoruz. Daha ziyade YouTube bizden algoritmalar gereği böyle bir şey istiyor. Yani senin videonda ne kadar fazla beğeni olursa o kadar fazla kişilere gösterim yapabiliyor YouTube. Yani yeni yeni kişiler bizleri tanımış oluyor. Böylelikle yeni yeni kişiler de aslında kazanmış oluyor diyebiliriz. Tabii öyle çok büyük iddialarımız yok. Her maç gelecek diye bir şey yok ama son videomuzda bir tane mi yanlış vardı Özge?
Evet abi ya, Brown maçı.
Evet, Brann maçı çok da üzdü ya gerçekten. Hani bütün verdiğimiz maçlar gelmiş. Hatta geceden bir M L S kuponuyla başlamışız. Kornerlerde ne kadar iddialıyız onları da söylemişiz. Korner kuponumuz gelmiş. Ertesi gün Norveç maçlarında söylediklerimizin hepsi gelmiş. Sadece Brann iki buçuk üst dedik ev. Ama maalesef o gelmedi. Yine bir Brann maçı var. Onunla girelim istiyorum ben de. İnadına böyle Brann'a gidelim hala <laughs> istiyorum. Start'la karşılaşacaklar. Start'tan da geçen hafta kazanmıştık dostlar. Belki hatırlarsınız, deplasman bir buçuk üst demiştik. Deplasman bir buçuk üstümüzde hatta Start maçında son dakikada gelmişti. Uzatma olarak da artı bir vermişlerdi. Tam böyle uzatmalara girerken Start bir gol daha attı. Deplasman bir buçuk üstümüz gelmişti. Yani iyi takım mı? İyi takım. Ama karşılarında bu ligin çok daha üstünde bir takım var. Zaten geçen hafta bahsetmiştim. Brann zaten Norveç Süper Ligi'nden yeni düştü. Yani önümüzdeki senede nasılsa lige tekrar çıkacak demişlerdi Brann için de. Keza aynı şekilde oldu. Şu ana kadar mağlubiyetleri yok. Peki bu maçta ne olur derseniz Brann'ın goller bulabileceğini düşünüyoruz. Ama Brann yener mi konusunda biraz şüpheliyiz. Çünkü gerçekten Start'ta hakkını vererek oynuyor. Kolay mı? Değil tabii ki. Yani Brann karşısında güç gösterisi yapmak da kolay değil ama evinde oynamasının bir avantajı olacak. O yüzden ne yapalım dedik? Deplasman bir buçuk üstüne gidelim ki iki iki skor bile yanımızda dursun. Hatta şok bir Start galibiyeti olur belki bakarsın. Ama iki tane golü en azından Brann'ın bulabileceğini düşünüyoruz. O yüzden deplasman bir buçuk üstü burada bizim ana tercihimiz ve tek tercihimiz olacak aynı zamanda. Kazanır mıyı sorarsanız kazanabilir tabii ki. Ama biz onu tercih etmedik. Daha ziyade Brann'ın iki golünü almak daha sağlıklı olacak Burada. Bu bir kırk beşte alalım. Perşembe gününe özel bir kuponumuz olmuş olsun. Zaten bütün günlere ayrı ayrı kuponlar vereceğim. Çok böyle delilik yapayım derseniz hepsini bile birleştirebilirsiniz tabii ki. Bu bir kırk beş bizim ilk oranımız olsun. Buradan Stabæk Blink mücadelesine geçelim. Stabæk tabii ki favori, açık favori maçta. Zaten Stabæk'in ligdeki durumu da bunu aslında bizlere kanıtlar nitelikte ama Stabæk galibiyetinin oranı bir sıfır beş. Dolayısıyla biz bunu almayacağız.
Gol.
Gol mü?
<laughs> Ev sahibi attı abi.
Kim attı? İyi, biz ne verdik? İkinci yarı daha çok gol verdik.
Evet.
Aynen sıfır sıfırdı zaten.
on sekizinci dakikada verdim bu arada.
Evet, on sekizinci dakika ikinci yarı daha çok gol olur demiştin.
<laughs> Evet.
İlk yarı sıfır sıfır bitti. Kim atarsa atara kalmıştık, geldi.
Evet.
O zaman WhatsApp'ta yine kazandık diyelim. Bereketli olsun.
Aynen öyle abi.
Güzel oldu. Bu arada ya durmuşken Özge skor sormuş olalım. Skoru da bir önce anlattığımız Brann maçına soralım. Enteresan skorlar çıkabilir o maçta. Brann maçının skorunu bilen bir tane dostumuzu yine katıl V I P grubumuza alalım. Artık zaten gruplarımızı yavaş yavaş düşürüyoruz. Zaten bununla ilgili açıklamalar, duyurular da yapmıştık. Asıl katıl grubumuz tek olan V I P grubumuz olacak bu aydan itibaren. Ama skor tahminlerinizi de tabii ki yazmayı unutmayın diyoruz. Ne diyorduk? Stabæk diyorduk. Bu maçta ne yaptık? Oran çıkaralım dedik ya. Oranı da nasıl çıkaracağız o zaman? İlk yarı bire gideceğiz. Nasıl ki WhatsApp'ta Bodo Glimt karşılaşmasında da aynı şeyi yapmıştık. Yine aynı şeyi deneyeceğiz dostlar. bir kırk birden burada Stabæk'in ilk yarı galibiyetini aldık. Bunu da attık o kuponun içine. M B S üçümüz var. Mecburen üçlü bir kupon oluşturacağız. O yüzden bir İrlanda'ya gittik dostlar. İrlanda'da University College Dublin'le Bohemians'ın mücadelesi var. College Dublin'i aslında çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten yirmi bir maçtır gömüyoruz biz bu adamları. Bir tane galibiyet alabildiler şimdiye kadar. Ama Bohemians'a birazcık değinmek lazım dostlar. Bir Derry City mücadelesi izledik. Derry City maçında Bohemians'ın müthiş golleri var. Mesela özet falan bulursanız muhakkak izleyin. Özellikle o son gol, yani üç bir iken maçı üç ikiye getiren gol muazzam bir goldü ama maalesef Bohemians'ın puan almasına yetmemişti. Büyük hatalar yapıyorlar. O stoper tandeminin ortasından rakipler gerçekten çok rahat geçiyorlar. Dolayısıyla Bohemians'a gol atmak kolay oluyor. Tabii bu stoper tandeminden aslında boşa bahsetmedik. O yüzden burada bir hani bu stoper tandeminin hatası yüzünden yine bir Dublin golünün gelebileceğini hesap ediyoruz dostlar. Ne olur ne olmaz maç sonucu ikiye de gidilebilir burada ama sihirli oran açmışlar bizim deplasman bir buçuk üstümüze bir otuz sekiz oran. Onu da alalım dedik. Bunu da dahil edelim dedik. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman aslında Perşembe günü kuponumuz da hazır olmuş oluyor. Oranı da iki seksen iki dostlar. İsterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz daha da sadeleştirebilirsiniz. Mesela Stabæk maçını hiç almayabilirsiniz ki ilk yarılara sıkışmak genel anlamda sıkıntılar bazen bizlere yaratabiliyor. Hafta içinde bunu aslında Molde mücadelesinde de yaşadık maalesef. Yine ücretsiz grubumuzda da paylaştığımız ilk yarı Molde galibiyeti vardı. Penaltı falan da kaçırdı Molde ilk yarıda. Maalesef o gelmemişti. Yine böyle sıkışmamanız açısından ikili olarak da tercih edebilenler öyle alsın diyelim ve geçelim sekiz Temmuz Cuma maçlarına. O zaman Cuma'ya geldiysek bayram arifesine de gelmiş olduk değil mi Özge?
Evet abi.
O zaman hayırlı bayramlar diyelim şimdiden. Yine cumartesi günü zaten bir videoda çekeriz. Pazar maçlarından bahsederiz. Orada güzel bir bayramlaşmamızı da yaparız tabii ki. Bugün İrlanda Cumhuriyeti'nde, İrlanda Premier Lig'de güzel maçlar var. Onlara da değineceğiz. Cuma kuponumuz da öyle olsun istiyoruz. Önce Drogheda Dundalk diyelim.
Abi buna da skor soralım. Üyelerimizin şansı katlansın.
Hadi bakalım. üç güne de soruyor muyuz bu skorları?
Soralım abi. Bayram nasılsa.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman Drogheda Dundalk maçının skorunu da sizlere soruyoruz dostlar. Onu da yorumlara yazın. Onu da bilen dostumuza yine katıl V I P üyeliği verelim. Yalnız ayrı ayrı yazın yorumları ne olur. Çünkü aynı yorumda olduğu zaman bizim adminlerimiz ayırt etmekte zorlanıyorlar. O hani seçme kısmında da zorlanıyoruz maalesef öyle olursa. O yüzden yorumları ayrı ayrı yazarsanız bizler için daha iyi olacaktır diyelim. Dundalk demiştik. Dundalk'ı aslında deplasman performansı olarak ayırmak lazım. Çünkü Dundalk'un deplasmandaki performansı aslında bayağı kötü diyebiliriz. Neden kötü derseniz de hani çok benzetme gibi olacak belki de ama Rıza Çalımbay futbolu var. Dikkat ettin mi Özge? Yani ne diyor bu adam Rıza Çalımbay? Hatırlayalım şöyle bir geçen seneden. Deplasmanda bize bir puan yeter diyor değil mi?
Evet abi.
Ne oluyor bu sefer? Hani ilk golü atarlarsa atıyorlar, sonra üstüne yatmaya çalışıyorlar vesaire. Tam Dundalk futbolda buna benziyor işte. Bir golümüzü atalım, yatabilirsek yatalım, sonra yatamıyorlar. Ne oluyor? altı tane beraberlik çıkıyor on tane maçta. iki galibiyeti zorla alıyorlar, iki de mağlubiyet alıyorlar. Yani deplasmanda beraberliği oynayan bir takım. Bu bizim için kıymetli olacak. Maç sonucu sıfırı isteyenler değerlendirebilir ama bizim bu ana tahminimiz olmayacak. Onun yerine bu iki takımın ilk yarıda oyunu tutabileceklerini düşünüyorum ben dostlar. O yüzden ilk yarı sıfıra yöneldik burada da. İlk yarı sıfırın oranı da gayet güzel. bir doksan üç açmışlar. Bunu alalım. Cuma günü kuponumuzun ilk maçı yapalım. Cuma maçlarını da zaten çok fazla sevmiyoruz ya. O şekilde tutalım en azından. Riskli bir kuponumuz olsun diye düşündük. Bir tane daha maçımız var. Finn Harps'ın maçı. Shelbourne'le dış sahada oynayacak Finn Harps ama şöyle bir özelliği var bu maçın dostlar. Yani tek önemli detayımız aslında bu. Finn Harps'ın ligde bir tane galibiyeti var deplasmanda. O da Shelbourne'den üç sıfır kazanılmış bir maç. Bu çok önemli olacaktır. Ne açıdan önemli? Yani biz bu takımı daha önce yendik psikolojisi ön plana çıkabilir. Ama öte yandan Shelbourne tarafına da bakarsak ya arkadaşlar biz ilk maçta yenildik, dağıldık, mahvolduk. Birazcık daha dikkatli oynayalım diyeceklerdir. Yine kontrollü bir maç olacağını düşünüyoruz açıkçası. Ama bu sefer beklentimiz daha ziyade böyle bir birlere açık olabilir. Ya da iki sıfır bir tarafa gidebilir. Yine üç sıfır skandal skor, onu da almayalım. Belki oradan da alırız diye düşünüyoruz. O yüzden iki üç gol tercihine gittik burada da. iki üç golün oranı bir yetmiş dostlar. Bunu da aldık. M B S iki şansımız var. İkili olarak bir kupon oluşturduk burada da. Böylece aslında Cuma kuponumuzu da tamamlamış olduk. İki maçı birleştirince de üç yirmi sekiz oran veriyor. Geçtik dokuz Temmuz Cumartesi maçlarına. Rusya Süper Kupa finali var ama Rusya'da şu anda savaş zamanı olduğu için her şey dönebilir diye düşünüyoruz dostlar. Geçen sene de zaten Rusya maçlarını, Rus Premier Lig maçlarını boykot etmiştik. Bu sene de girmek istemiyoruz açıkçası. Bakalım ne olacak? Yine her skora açık derken favori tabii ki ev sahibi ekip ama yine de biz bu maçı almamanızı tavsiye ediyoruz. En fazla canlıdan değerlendirilebilir ya da WhatsApp grubumuzda değerlendiririz bu karşılaşmayı.
Abi WhatsApp demişken bir bahsedersen.
Bahsedelim tabii ki. WhatsApp grubu artık çok çok önemli hale geliyor tabii ki. Artık bu son hafta diyebiliriz. Çünkü WhatsApp grubu bu haftadan itibaren yığıma dolacak değil mi Özge?
Kesinlikle abi, yine yüksek tempoda devam edeceğiz.
Evet, bir de gelmek istiyoruz diyen çok fazla kişi var. Aynı zamanda lig başlayınca da gelmek isteyen arkadaşlarımız çok fazla olacak. Söylemişlerdi zaten bize. Dolayısıyla Az yerimiz var demeye başlayabiliriz ufak ufak dostlar. WhatsApp'ta ne yapıyoruz? Korner tercihlerimiz oluyor. Bu işte UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde vesairelerde daha ziyade canlı alıyoruz. Kuponları alırsak da böyle uça uça kuponlar alıyoruz. Hani iki seksen, üç yirmi, üç elli, dört oranlarla denemeler yapıyoruz. Ha mesela bu hafta içini sorarsanız bu hafta içinde verdiğimiz kuponlar tutmadı ama canlılarımız yine iyi gitti bu elemelerde de. Tenislerimiz son gaz devam ediyor. Wimbledon da zaten yarı finale yaklaştı ama Wimbledon'daki kuponlarımız da bayağı iyiydi. Korner tercihlerini alabiliyoruz M L S'ten tabii ki. Senin voleybolun devam ediyor değil mi Özge?
Evet evet abi. Dün güzel bir oran aldık abi İran-Polonya maçında.
Aynen, üst demişti yine. Bir de İran mı kazandı o maçı? Öyle bir şey oldu.
Evet, maçı İran kazandı. Sürpriz oldu.
Enteresandı. Evet, çok enteresan. Karar setinde aldılar galiba.
Evet evet.
Verdiğimiz oran çok cazipti. Bir de o da güzel oldu.
Aynen. Kadınlar bir on gün ara verdi. Yine başlayacaklar.
Ha, evet. Bu arada Kadınlar Dünya Şampiyonası da başlıyor futbolda. Ona da bildiğimiz kadarıyla değinme şansımız olacaktır. Bir de ne yapıyoruz? Kasa yönetimi yapıyoruz Özge. O çok önemli ayrıntı. Kasa yönetimi nasıl diye soranlar oluyor. Kasa yönetimi şu şekilde aslında. Diyoruz ki arkadaşım ne kadar kasan var? O da bize diyor ki işte abi bin lira var, iki bin lira var. Neyse bunu nasıl yöneteceksin? Hangi maça ne kadar atacaksın? Ya da kuponlara ne kadar oynayacaksın? Canlılara ne kadar oynayacaksın? Martingale sistemi kuruyoruz tabii ki. Ona ne kadar ayıracaksın? Rolling sistemine ne kadar atacaksın? Bu şekilde yönlendirmeler yapıyoruz. Öyle kasayı tuttuğumuz zaman da ay sonunda şimdiye kadar eksiye düştüğümüz hiçbir ay olmadı. O yönden dostlarımız da avantajlı konumda oluyorlar diyelim. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı acaba Özge?
Şu an beklemede tuttuğumuz branşlar var aslında.
Evet.
E-spor gibi.
Aynen. Onları da alacağız tabii ki ligler başlayınca. Güzel geçecek. Gelmek isteyenler ne yapacaklar? Alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden veya Instagram sayfamız neydi?
O da aynı isimli abi. Alternatif tahminler.
Evet, oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Orada da sen de bakıyorsun galiba bu aralar değil mi Instagram sayfamıza?
Evet ama ben şimdi nadir bakmaya başladım. Seda var orada.
Evet.
Sadece Instagram'la ilgilenen arkadaşımız. Bir de İrem gelecek, eklenecek oraya.
Evet, İrem'e de buradan duyurmuş. <laughs>
<laughs> Heyecanlanacaktır şimdi.
Evet.
Videolarımızı pür dikkat izliyor.
Evet.
Gününden haberi yoktu, ona da belirtelim. Çok kısa zamanda o da Instagram ekibimizde üyelerimize yardımcı olacak.
Aynen, İrem de aramıza katılacak yakın zamanda. O da sizlere yardımcı olacaktır diyelim. İrem'in de haberi yoktu. Bu da bana <laughs> sürpriz olmuş olsun. Güzel oldu. Peki o zaman dokuz Temmuz'dayız artık. İsveç'e değineceğiz tabii. Norveç'e değineceğiz. Bir de senin Finlandiya'n vardı. Ben İsveç'ten bir tane alacağım. Çok da zorlamak istemiyorum çünkü geçen hafta İsveç bizi çok zorladı dostlar. O yüzden bir tek Malmö'ye değinelim istiyoruz. Aslında şöyle girelim maça da, yorgun Malmö diyelim. Çünkü Malmö hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde zor bir maç oynadı dostlar. on kişiye karşı oynadılar ama ona rağmen zorlandılar. Vikingur son gücüyle savaştı maçta. Ona rağmen kazanamadılar maalesef ama en azından bence evlerine avantajlı bir skorla döndüler. Yenebilirler mi? Turu geçebilirler mi? Zannetmiyorum. Malmö zaten kadro kalitesine baktığımız zaman çok daha büyük bir takım. Ha burada ne olur diye sorarsanız hem bu yorgunluk olabilir. Aynı zamanda Malmö yine rövanşı düşünüyor olabilir bu maçta. Dolayısıyla erkenden alanlar için bu karşılaşmada Varbergs'in bir tane golü alınabilir diye düşündük. Oranı çok güzel, bir altmış dört açmışlar. Bunu da alacağız. Yine kuponumuza dahil edeceğiz. En azından cumartesi kuponumuzda böyle başlasın istiyoruz. Bir de Norveç'teki maçlar var. Norveç'teki maçlar böyle daha cazip, daha sevdiğimiz maçlar. Bodo Glimt'le başlayalım. Bodo Glimt Sarpsborg'la karşılaşacak. Sarpsborg da aslında iyi bir takım ama Bodo ufak ufak açılmaya başladı. Zaten milli aradan sonra Bodo çok iyi ilerleyecektir demiştik. Öyle de gidiyorlar. Yorgunlar mı derseniz aslında videoyu çektiğimiz gün Bodo'nun maçı vardı. Hatta canlıdan ilk yarı Bodo kazanır almıştık WhatsApp grubumuzda da kazanarak girmiştik. Bodocuğum bizi üç dakikada güldürmüştü. on ikinci dakika sularında bir gol verdik yanlış hatırlamıyorsam. on beşinci dakikada golü aldık. Şöyle vermiştik. İlk yarıyı Bodo kazanır demiştik. Yurt dışındaki misafirlerimize de ilk yarı ilk golü Bodo atar demiştik. Hemen geldi onlar. Biz biraz beklemek zorunda kalmıştık. Ha ne olur derseniz işte burada bir yorgunluk yok bu sefer. Ama belki bir tutukluk olabilir diye düşünüyoruz dostlar. Yani ilk yarıda bir kontrollü futbol, en azından Sarpsborg ne yapıyor diye görmek isteyebilirler. Sarpsborg da geçen hafta enteresan bir mücadeleden çıktı bu arada. Dolayısıyla ilk yarının tutuk geçmesi üstüne bir şey kurduk. İkinci yarı daha çok gol olur dedik. İkinci yarı daha çok golün oranı da burada bir yetmiş. İsteyenler bunu da alıp kuponuna dahil edebilirler. Son bir mücadelemiz daha var Norveç'te. İsteyenler bunu ayrı alsınlar diyeceğim. İsteyenler kupona dahil etsinler ama biz böyle sürprizine giderek almayı tercih ettik dostlar. Strømsgodset Odds'la karşılaşacak. Odds gerçekten geçen hafta herkes şok etti diyebiliriz. on kişi kaldılar. Dakika seksen dört sularında Bodo Glimt karşısında iki bir öndelerdi. doksan artılarda maç iki ikiye geldi. Son dakikada bir penaltı kazandılar. üç iki Bodo'yu yendiler ama herkesin aldığı şey aslında o maça belliydi. Bodo'nun iki golü alındı. Maça üste gidildi tabii ki. Bunların hepsi de zaten gelmiş oldu. Ama Odds'un kazanması gerçekten ilginçti. Strømsgodset'i de birazcık anlatalım. Lillestrøm karşısındaki galibiyetini unutmayalım aslında. Özellikle o son dakikada gelen golden de para kazanmıştık. Bizler için güzel bir ayrıntı olmuştu. Çünkü karşılaşmayı üst demiştik. O yüzden burada ana beklentimiz hani Strømsgodset'in de boş takım olmadığını biliyoruz. E Odds'un da geçen hafta neler yaptığını biliyoruz. Karşılıklı gol var. bir otuz beş isteyenler alsın ama biz enteresan bir şey gideceğiz. Hazır böyle moralsiz bir Strømsgodset'i yakalamışken ve çok moralli bir Odds'la karşılaşacaklarken Odds'un galibiyeti üç yirmi beş dostlar. İsteyenler bunu tekli olarak alabilirler. Ha ne alacağız derseniz ana tahminimiz üstüne karşılıklı gol varı da bugünün anlattığımız maçlarıyla birleştirip bir kupon yapabilirsiniz. Ama biz bu şekilde almayacağız. Tekli olarak bir Odds galibiyeti neden olmasın diyoruz ve pası Özge'ye atıyoruz. Buyursunlar Özge Hanım, Finlandiya'dayız.
Haka maçıyla başlayalım abi istersen.
Hadi bakalım başlayalım.
Şöyle bir ayrıntı var. Belki herkesin sahip olamayacağı bir detay vermiş olalım.
Okey.
Haka abi kendi sahasında çok kompakt bir stadı var. Taraftarının iteklemesiyle oynayan bir takım. Zaten o yüzden evinde daha başarılı.
Evet.
Bu hafta deplasmanda ama şöyle bir avantajı var. H F K normalde verdiği biletlerden biraz daha Haka'ya fazla bilet satmış seyirciye.
Vay.
Biraz hasılat elde etmek istemiş.
Nereden bulduk bu gereksiz bilgiyi acaba?
Bu <laughs>
<laughs> Yani çok gerekli ama bu bilgi nerede yazıyormuş onu merak ettim.
Ne yapıyorum biliyor musun abi?
La Liga'nın son haftalarında keşfettim ben.
Evet.
Ülkelerin gazetelerinin spor <laughs> sayfalarını, o cümleleri alıp Google'dan çeviriyorum, ediyorum falan.
Güzel.
<laughs> Onlarla uğraşıyorum ama çok güzel detaylar çıkıyor gerçekten.
Güzel. Çok iyi detaymış hakikaten.
Evet.
Peki ne diyoruz maça?
Yani Haka'nın deplasmanda oynamasından bir tık daha az korkalım diyorum ben.
Peki.
Abi Haka son üç maçında altı gol atıp yedi gol yedi. Çok atak oynayan bir takım. Dediğim gibi işte deplasmanda biraz durgun ama ben maçı kazanabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Maç sonucu iki oranı bir yetmiş abi.
Tamam.
Haka kazanır oranımız.
Tamam. Peki uydu. O zaman hadi bunun da skorunu soralım Özge. Bugüne skor sormadık.
Soralım abi.
Hadi bakalım bugünün skor tahmini de bu olsun.
Zor bir maç.
Bunun da skorunu yorumlara yazın o zaman dostlar. Yine katıl V I P üyeliği verelim diyelim. Hadi bir maçımız daha vardı. Neydi o?
Abi Vasan'la Mariham'ın maçı var.
Evet.
Vasan aslında yine bana kızacaksın. Biraz Levante yorumu gelecek benden. <laughs>
Eyvah, yine Levante'miz başladı mı?
Evet. Vasan gerçekten abi çok mücadele. Ben üzülüyorum böyle izleyince. Çünkü <laughs> gidip gidip atamıyorlar, sonra çok hiç olmayacak bir pozisyonda gol yiyorlar ya.
Evet.
Vasan öyle bir takım, öyle bir takım. Evinde galibiyeti yok.
Evet.
beş maçta bir beraberlik, dört yenilgi almış.
Okey.
Ama rakibi de bir tık bana dişine göre geldi. Çünkü deplasmanda ligin dibinde, onun da deplasmanda galibiyeti yok.
Okey, güzel denk gelmişler.
Evet, Vasan'dan gol bekliyorum ama maalesef çok şanssız bir takım. O şanssızlıkla gol yiyeceklerini de düşünüyorum.
He, karşılıklı gol var.
Karşılıklı gole gittim.
Okey, oran nasıl?
bir altmış.
Güzel.
Evet, güzel bir oran.
Çok iyi oran. Senin kupon da bu oldu o zaman.
Tamam abicim, Kuzey kuponu diye kaydettim.
Hadi bakalım, bereketli olsun diyelim. Bitiriyorum o zaman Özge.
Bitirelim abi.
Hadi bakalım dostlar, yavaş yavaş WhatsApp dolmaya başladı. Gelin diyoruz, öyle bitiriyoruz en azından. Ve İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi olarak bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Bir süre buradayız, böyle güzel bir ortam olacak. Şu an karanlık ama güzel manzaralar da muhakkak yakalayacağız. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.